Saygılı dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de Devlet Sınır Teşkilatı'nın yeni askeri hastane kompleksinin açılışına katıldı. Azerbaycan Savunma Bakanı Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan Türk Silahlı Kuvvetleri askerleri için taziye mesajı gönderdi. Türk Devletleri Değerlendirme Uzmanları Birliği'nin bu yılki toplantısı Azerbaycan'da yapılacak. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de Devlet Sınır Teşkilatı'nın yeni askeri hastane kompleksinin açılışına katıldı. Bu konuda bilgi Cumhurbaşkanı basın servisinden yayınlandı. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuzun Kyoto Protokolü Taraflar Toplantısı on dokuzuncu oturumu ve Paris Anlaşması altıncı oturumu ile bağlantılı olarak Organizasyon Komitesi kuruldu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu konuda genelge imzaladı. Azerbaycan tek Çin politikasını desteklemektedir. Açıklama Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Basın Servisi Dairesi tarafından geldi. Açıklamada Azerbaycan Tayvan'ın bağımsızlığını tanımıyor ve yapılan seçimleri kınıyor. Azerbaycan Çin'in iç işlerine müdahaleye karşıdır ifadelerine yer verildi. Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekatı bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan askerleri için Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e taziye mesajı gönderdi. Zakir Hasanov, Bakan Güler'e gönderdiği taziye mesajında bölücü terör örgütü tarafından yapılan hain saldırıda Türk Silahlı Kuvvetleri askeri personelinin şehit olduğu ve yaralandığı haberinden son derece üzüntü duyduğunu kaydetti. Türkiye'nin acısını kendi acımız olarak gördüklerini belirten Azerbaycan Savunma Bakanı, terörün her türlüsünü şiddetle kınıyoruz. Terörle mücadelede her zaman kardeş Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanındayız ve destekliyoruz ifadelerini kullandı. Bölgemizdeki durumu bozmak yerine barışa yardım edin. Bu durum Azerbaycan'ın Paris Büyükelçisi Leyla Abdullayeva'nın Le Figaro gazetesinde yayınlanan Bakü'nün Fransa'yı karalamak için yaptığı büyük saldırı başlıklı yazıya ilişkin X sayfasındaki yorumunda belirtildi. Yorumda, siz hala Karabağ'ın Azerbaycan'ın uluslararası alanda tanınan topraklarının bir parçası olduğunu bilmiyormuşsunuz gibi davranıyorsunuz. Bölgede uzun zamandır ilk kez adil ve kalıcı bir barış mümkün.
Barışın gerçeğe ihtiyacı vardır. Sahte söylentilere değil bildiriliyor. Şubat veya Mart ayı başlarında Azerbaycan'la Ermenistan arasında barış anlaşmasının imzalanmasına tanık olacağımızı düşünüyorum. Bunu Gürcistan'ın askeri ve politik uzmanı Vahtang Maysaya söyledi. Barış anlaşmasının imzalanması sürecinde önemli ilerleme kaydedildiğini belirten Vahtang Maysaya, bu anlaşmanın bölgenin güvenliği açısından önemli olduğunu, aynı zamanda küresel güvenlik sistemini de geliştireceğini vurguladı. Siyaset bilimciye göre Azerbaycan yeni ve akıllı bir güç kullanımı sergiliyor. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuzun bu yıl Azerbaycan'da düzenlenmesi önemli bir olaydır. Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Ferit Şefiyev bu görüşleri dile getirdi. Ferit Şefiyev bu konuda iki faktörden bahsetti. Öncelikle böyle prestijli bir etkinliğin Azerbaycan'a emanet edilmesi ülkemizin nüfuzunu göstermektedir. Bu olay aynı zamanda Azerbaycan'ın yenilenebilir enerji kaynakları potansiyeli yüksek ülkelerden biri olduğunun da göstergesidir. Bu yılın Mayıs ayında Azerbaycan'da Türk Devletleri Değerlendirme Uzmanları Birliği'nin toplantısı yapılacak. Azerbaycan Değerlendirme Uzmanları Derneği Başkanı Vügar Oruç, yeni çağın zorlukları bağlamında hesap verebilirlik ve şeffaflık forumunda yaptığı konuşmada bunu söyledi. Vügar Oruç, Azerbaycan Değerlendirme Uzmanları Birliği'nin bir girişim olarak Türk Devletleri Değerlendirme Uzmanları Birliği'nin kuruluşuna katıldığını söyledi. Toplantının amacı yeni çağın zorlukları arasında mali hesap verebilirlik ve şeffaflığı bir kez daha vurgulamaktır. Fransa'da yaşayan Azerbaycanlılar Evian-les-Bains kentinde bir araya gelerek Azerbaycanlı şair Hurşidbanu Natevan'ın heykelinin tahrip edilmesine tepki gösterdi. İsviçre sınırına yakın Evian-les-Bains kentinde toplanan Azerbaycanlılar, Azerbaycan bahçesinde bulunan Natevan'ın heykeline zarar verilmesini protesto etti. Göstericiler, Azerbaycan kültürünün önemli bir parçası Natevan'ın heykelinin kaldırılmamasını, Azerbaycan bahçesinin adının muhafaza edilmesini ve Evian-les-Bains ile Azerbaycan'ın İsmailli ili arasındaki dostluğun devamını istedi. Gösteride bu heykel iki halk arasındaki köprüdür, bu köprüyü yakmak olmaz ve Natevan özgür bir kadının sembolü yazılı pankartlar açıldı. Azerbaycan'ın Greko-Romen güreş takımı Hırvatistan'da düzenlenen Zagreb Open turnuvasının en iyisi olarak kazanan oldu. Güreşçilerimiz iki altın ve bir bronz madalya kazandı. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.